Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapımı çok kolay ve pişmesi kısa süren, ocakta, tencerede buharla pişen lezzetli bir kek yapacağız. Şimdi malzemelerimize geçiyoruz. dört yumurta, iki su bardağı un, yarım su bardağı yulaf. Ben değişiklik katmayı sevdiğim için rondodan geçirdiğim yulafı da katıyorum. bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, yarısı beyaz yarısı Hindistan cevizi şekeri. Bu arada yine bir değişiklik katmak istedim. Tabii ki tercih yine size bağlı. iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay kaşığı karbonat, bir tutam tuz mutlaka her tatlıma eklerim ve bir çorba kaşığı kakao. Öncelikle kabımıza yumurtalarımızı ve yağımızı ekliyoruz ve iyice çırpıyoruz. Bir dakika çırptıktan sonra şekerimizi ekliyoruz ve karışımımızı iyice çırpıyoruz. Ardından sütümüzü ekliyoruz. Bu arada kekimizin rengi şekerden dolayı farklı bir renk oldu ama çok lezzetli olacak. Mutlaka çok iyi çırpmalıyız ki kekimiz daha yumuşak ve lezzetli olsun. Çünkü unumuzu eklediğimizde fazla çırpmayacağız. Kabarcıkların sönmemesi için bu çok önemli. Şimdi unumuzu ekliyoruz ve rondoda çektiğimiz yulaf unumuzu da ekliyoruz ve yavaşça karıştırıyoruz. Kabartma tozu, vanilya, karbonat ve bir tutam tuz karışımımızı koyuyoruz. Ben önceden tepsimi hazırladım. Yağlı kağıdımı serdim. Biraz Hindistan cevizi ekledim. Bardağımı yağladım. Tepsimin ortasına koydum. Kekimizin yarısından fazlasını koyuyoruz. Kalanını kakaomuzu ekliyoruz. Bunu da güzelce karıştırıp tepsimize ilave ediyoruz. Bu arada kekimizin kabarcıkları çok güzel. Görmüş olduğunuz tanecikler yulaf unumun parçacıkları.
Ben tencereme önceden bir litre su ve süzgecimi koydum. Su kaynamış olmalı çünkü buharla pişecek. Önce yüksek ateşte on dakika pişirip sonra altını kısıyoruz. Buharı damlamasın diye üstünü bir örtüyle örtüyoruz. Sonra tencerenin kapağını örtüyoruz. Arkadaşlar, kekimiz pişti. Kokusu ve görüntüsü çok güzel. Benim tepsim geniş olduğu için enlemesine kabardı. Siz dar bir kalıpta yaparsanız yüksek kabarır. Evet, kekimiz servise hazır. Yumuşacık, sünger gibi fırında pişen kekten daha çabuk pişiyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.